Baruch Spinoza, on yedinci yüzyılın en radikal düşünürlerinden biri olarak Tanrı kavramına ilginç ve farklı bir yaklaşım getirmişti. Onun felsefesi, Tanrı'yı geleneksel insan biçimli Tanrı anlayışından tamamen ayırır. Spinoza, Tanrı'yı evrenin dışında duran ve dışarıdan evreni yöneten bir yaratıcı olarak görmedi. Ona göre Tanrı evrenin kendisiydi. Bu görüş, felsefede panteizm olarak bilinir ve Tanrı'yı doğayla özdeşleştirmek anlamına gelir. Spinoza, Etika adlı başyapıtında Tanrı'nın varlığını geometrik bir yöntemle ispatlamaya çalışır. Bu yöntemde Öklid geometrisine benzer şekilde tanımlar ve aksiyomlar, yani apaçık gerçekler kullanır. Spinoza ispatına töz kavramını tanımlayarak başlar. Töz, var olmak için başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayan, kendi kendine var olan şeydir. Ardından mantıksal olarak sonsuz ve mutlak bir tözün varlığının zorunlu olduğunu iddia eder. Çünkü eğer böyle bir töz var olmasaydı, bu durum kendi içinde bir çelişki yaratırdı. Yani ona göre varoluşu kendi doğasında barındıran tek bir sonsuz varlık olmak zorundadır ve bu varlık da Tanrı'dır. Spinoza'ya göre Tanrı, sonsuz niteliklere sahip, mutlak ve tek bir tözdür. Evrende var olan her şey bu tek ve sonsuz tözün birer kipi, modu veya görünümüdür. İnsanlar ve tüm nesneler, Tanrı'nın sonsuz niteliklerinden ikisi olan düşünce ve uzamın ifadeleridir. Bu nedenle Spinoza'nın tanrısı, geleneksel tanrı anlayışının aksine kişisel bir iradeye veya duygulara sahip olamaz. O, doğanın değişmez yasalarıdır. Tanrı'yı anlamak, aynı zamanda evrenin işleyişini, doğanın düzenini ve nedensellik zincirini de kavramaktır. Peki, Spinoza'nın geometrik tanrı anlayışı evrene, tanrıya ve inanç kavramına bakış açımızı değiştirebilir mi? Kanalımıza destek olmak isterseniz videolara yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.